Selamünaleyküm Hakan Bey.
Aleykümselam.
Ee, bu videoyu çekme sebebimiz sizin yıllarca Kalemder'de ve Ahmet Kalkan'la bir mesainiz oldu. Bu süreçte e, bize tecrübelerinizi, yaşananları bir paylaşabilir misiniz?
Ee, Ahmet Kalkan'la ilgili tecrübe derken İslam'a zaten girdiğimizde bir, bir dönem sonra e, sağ olsun benim üstümde çok emeği vardır. Ee, İslam'ın ilk en cahil bölümünde e, beraber e, çalışmalarda bulunduk demeyeyim ama e, ben daha fazla, e, daha çabuk öğrenmek adına e, çok daha yakın ilişkide bulundum. E, sağ olsun bizde çok emeği var. E, bütün İslam'ın sıfırdan belli bir noktaya kadar e, beraber yaptığımız derslerde de e, bunun çok faydasını gördüm. Ancak ben e, iki bin dört, iki bin beş, iki bin altı ile iki bin on yılında e, tevhidle ilgili, tağutla ilgili, işte şu an piyasanın daha yeni yeni canlandığı, öğrenmeye başladığı konuların e, sıfırda o tarihlerde öğrendik. Ancak e, daha sonra iki bin on beşten sonra tabii ilişkimiz biraz zayıfladı, başka konularla alakalı. E, değiştiğini fark ettim. Yani bu değişim nasıl olmuş olabilir?
Mehmet Pamak'la bir ilgisi var mıdır?
E, ona bir sonra gelelim. E, Kalemder'in daha önceki e, çalışmalarında eski yönetim bilir insanlar. Oradakiler zaten meseleyi de az çok bilirler ama ben dillendiriyorum belki. E, bunlar hep kol kırılır yen içinde muhabbetiyle kapatılmış konulardır ancak geçmiş yönetimlerinde e, derneği kapatma noktasına gelip kapattıkları parasızlıktan, e, imkansızlıklardan çok şeyler oldu. iki bin on on ikiden sonra zannediyorum dernek ciddi büyüme gösterdi. İnfaklar mı arttı, halkın teveccühü mü arttı? Ama işin özünde şöyle bir durum var. Siz tevhid deyip, tağut deyip bir noktaya kadar e, insanlara anlatırsınız. Allah katında da karşılığı mutlaka vardır. Ancak siz herkesi kucaklamaya kalktığınız anda ben Müslümanım diyenleri e, türbüne de oynamış olursunuz ve e, taraftarınız bir anda artar. Mesela şöyle örnek vereyim, biraz ağır olacak ama yani Fenerbahçe'nin taraftarıyla Mardinspor'un taraftarı aynı değil. Çok sayısal farklılık var.
E, o yüzden de hatta e, biz çok konular olmuştur. Belki defalarca da e, hani Seleficiler Ahmet Hoca'yı kafir kabul ederlerdi. E, hocam size böyle diyorlar, e, nasıl olacak bu iş deyince, ya onlar bilmiyorlar, e, ben onları mümin kabul ediyorum tarzı e, açıklamalar yapılınca iş e, çığırından çıkmış oldu biraz da. Yani herkesi kucaklıyorsunuz ve e, son dönemde zaten cemaat olduklarını açıkladılar ki Kalender tarihinde biz cemaatiz dememiştir. Biz hep Allah'a çağırıyoruz demiştir geçmişte. Derneğimize bile çağırmıyoruz demiştir. Biz beraber bunlarla böyle dersler yaptık da bir yere geldik. Ee, ama ne zaman kucakçılık başladı, e, şey karıştı tabii. Yani sayısal üstünlük oldu, maddi imkan patlaması yaşandı. Ee, ama Allah bunu murad etmiyor.
Peki etki altında kalması durumları.
Ayrışmayı emrediyor. Tabii e, ya Ahmet Hoca insan olarak çok iyi bir insandı. E, şimdi hani ölünün arkasından konuşulmaz gibi saçma sapan şeyler söyleniyor. Ya iyi yaptığı bir şeyler varsa sonrakilere iyi olarak aksetsin. Ama eksik yanlış bir şeyler yaptığı bir şey varsa biz bunları konuşmuyorsak e, o yanlışı adamlar doğru diye alıp ölene kadar gidiyorsunuz. İmam Şafii örneğinde çok enteresan şeyler gördük. Şaşırdık yani. E, daha sonra e, bu kucakçılık tabii çok farklı yerlere götürüyor. Biz e, ehli Kur'an'ı, ben zaten kafamda hep çelişkiler vardı. Ya Kur'an'da çelişki yok. Buna iman ediyorum ama ben çalışmalarında çelişki görüyordum. Bunu geçmiş bir iki videoda da anlattık. Şimdi Nebi ve Resul takmışsınız buraya deniyor. Şimdi Nebi ve Resulü anlamayınca Kur'an'ı anlamazsınız dediğimizde Kur'an bizim iman edip, amel edip cennete gideceğimiz, yani bununla hesaba çekileceğimiz bir kitap. Şimdi bunu anlamayınca deyince adam kızıyor. Ya bu vahiy, bu kitap, bu Nebi Resul vasıtasıyla Allah kuralı o koymuş, biz koymadık ki. O kuralla geliyor. Yani bu kuralı Allah koymuş, Nebi ve Resul diye iki ayrı kavram kullanıyor. Niye? Biz Allah'la görüşemiyoruz ki. Nebi insandan Resul olana deniyor. Resullük görevi var. Nebi de insanlık hali. Tuvalete gitmesi, pazarda dolaşması, evlenmesi. Yani bunu defalarca söylüyoruz. Hala anlaşılmamış konu. Biz anladık diyor. Tabii aynı değilmiş diyor bazıları şimdi. Anladın da kardeşim, e, bu kitaba nasıl bir iman? Hala ikinci vahiy var diyenlerle kucaklaşıyorsun. Ama biz kabul etmiyoruz. Ya e, o zaman Yahudi ve Hristiyanlarla da kucaklaşın. Onlar da aynı Allah'a inanıyoruz diyorlar.
Ne farkı var?
Etkileyenler,
E, etki şimdi kucakçılık başladığında bu bir hastalık zaten. Dinde insanı çok farklı yerlere götürebiliyor. Bir süre sonra insan olarak sevdiğiniz insandan etkilenmeye başlarsınız. Bu her konuda geçerlidir. Sadece din değil ki, iş konusu da böyledir. Bütün konular öyle. E, adama haddinden fazla değer verirseniz e, bu sefer onun anlattığını doğru kabul etmeye, iletişimde bir şekilde e, şey e, bir sıcak ilişki olmaya başlıyor. Hatta Allah hediyeleşin diyor ki bu sıcak ilişki oluşsun. Ama e, eğer onun bilgide bir sıkıntı varsa e, bu sefer sıkıntıyı siz alıp doğru gibi ya da onun sevdiğiniz kişinin kötü yönlerini görmemek gibi. İyi de abi bu din konusunda yaparsanız ne hale geliyor? Sıkıntı çok büyük. Yani bu sefer siz bütün cemaatlerle biz e, birleşeceğiz, asgari müşterekte anlaşacağız. Ya Allah böyle emretmiyor ki. O zaman Yahudi Hristiyanlarla da oturulup konuşulsa e, kim olacak? Ya burada tabii e, insanlar etkileniyor ama zannediyorum e, Mehmet Pamak'ın da etkisi olabilir. E, benim ben tanımıyorum.
Alaaddin Farabi çok ilişkileri var çünkü.
Şey var tabii, yani çok farklı tasavvuftu, tarikattı, farklı şeyler. Yani işte tağuttan sıkıntı yaşadığında ya da devletle sorunu olduğunda e, gidiyorsunuz. Yani Halis Bayıncak ikinci vahyi kabul eden biridir. Ebu Hanzala dedikleri. E bunu siz ziyaret ediyorsunuz. Tamam edin. Mağdurdur. Edilmesi gerekebilir ama e, siz bununla poz verip e, ben tevhid filan dediğiniz zaman ortalık şeyi e, inandırıcılığınız kalmıyor. E bu sefer e, hani bu zor günlerde beraber olmamız gerekir diyor laikler. E, aynı söylemi yakaladınız. Onlarla da beraber olun. Onlar da Müslümanız diyor. Biz de cennete gideceğiz diyor. Yani iş karma karışık. Allah burada ayrıştırıyor. Yoksa Ebu Cehil çok dindar biriydi. Samimi dua ediyordu Mekke'de.
beşeri sistemlerdeki siyasi partilerin <clears throat> kendileriyle aslında düşman olduğu, kendileriyle aynı düşünceye sahip olmayanlara işte biz biriz, iriyiz, hepimiz kardeşiz anlayışlarıyla kucaklamaları, sadece işte belirli bir aşamaya gelinceye kadar onlarla birlikte olma anlayışı aslında birçok cemaate ümmet olma anlayışıyla birlikte tezahür ettiğini görebiliyoruz aslında, değil mi?
Aynen öyle. Şimdi tabii bu kucakçılık Nereden kaynaklandı Kalender konusunda o tam şeyim yok ama Mehmet Pamak'ın etkisi olabilir. Yani Mehmet Pamak bin dokuz yüz seksen iki darbe anayasasını hazırlayan grubun en başındaki kişidir. Eski M H P'lidir, milletvekilidir. Kendisi de söylüyor zaten. Ancak bunlardan tevbe ettim diyor. Yani biz geçmişinden insanı eleştiremeyiz ama şöyle bir şey olabilir. Yani insanların İslam'a girdikten sonra cahiliye kalıntılarından kurtulamama durumları olabilir. Ee, tabii biz bunları e, biz görüş olarak beyan ediyoruz ama e, karşı taraf bunu inkar edebilir.
Yani yani Mursi modeli bir partileşme falan filan mümkün olabilir mi ya?
Ama
Onu demek istiyorsunuz.
yani o da olabilir ama Mursi'ye e, şehitlik yaptığınızda o zaman Tayyip Erdoğan'a haksızlık etmiş olursunuz. Yani onun yönetim, Mursi, Mısır'da yönetim şekli neyse burada da aynıydı. Farklı değil ki. E, ya burada Allah, yani feraset, Furkan, bir sürü sıkıntılar ortaya geliyor. Anlayamamayla ilgili. E, Mehmet Pamak'la ilgili e, zannediyorum e, artık seneler geçiyor. E, atıyorum otuz sene, kırk sene, elli sene çalışmışsınız, İslam'ı anlatmışsınız ama insanlar İslam'a gelmemiş. E nasıl olacak? Tabii insanda bir gönül kırıklığı olur. Bu herkes için geçerli olabilir. Ama bunu kucaklayarak yaptığınızda sayı patlaması yaşarsınız ve rahat edersiniz. Ama Allah bunu emretmiyor. Ee, ve hep azınlıkta kalacağından bahsediyor. O zaman e, yine e, kızıyor insanlar. Ya öyle örnek verme. Ya Yahudi Hristiyanlardan hiçbir farkı kalmadı bugün insanların. E bütün cemaatlerle o zaman birlik olun, birleştirin, e, grup olun. O zaman seçime de girin yarın öbür gün. Bak gücü yakaladık. Hani gücü bir türlü yakalayamıyor. E tamam, İslami bir parti olarak girin. Değiştirin yani anayasayı, bakalım oluyor mu?
Ahmet Kalkan vefatından sonra <clears throat> Kalemder'le ilgili sizin bazı değerlendirmeleriniz oldu. Ki bölünüp parçalayacaklarını söylemiştiniz. Ee, daha vefatından kısa bir süre zaman sonra. Bu dedikleriniz de bir şekilde ortaya çıktı. Bununla ilgili ne diyeceksiniz?
Valla burada şimdi yine kucakçılık konusuna geri dönelim. Şimdi e, ders yapıyorsunuz. E, derste tasavvufçusu var, seleficisi var, ehli sünneti var, Şiisi var. İşte bütün gruplar var. Dersler yapılıyor. İyi de abi kimseye fayda vermiyor ki. De her ders sonunda Sünni Sünniliğine, Şii Şiiliğine, işte Şafi Şafiliğine sıkı sıkı sarılıyor. Ya böyle böyle bir din ortaya çıktı. Ee, Sonra öyle enteresan şeyler oluyor. Bir grup var, tağuta küfrediyor, tevhidi anlamamış. Bir grup var, tağutu anlamamış, tevhid diye ümmet vahdet oyunları oynuyor. Sanki gerçekten ümmet varmış gibi. Ee, ki ümmet dediğin tayfa Yahudi ve Hristiyanlardan farkı yok. Zaten ahirette de hepsi beraber haşrolunacak. Ee, zor bir durum. Ee, bölünüp parçalanma her zaman olacak. Allah yardımsız bıraktığı her tabloda bu olur. Ee, şimdi bölünüp kalanlar bundan altı ay dokuz ay sonra bir daha bölünüp parçalanırlar. Yani eğer sizin davanız gerçekten Allah'sa, Allah'a davetse Allah yardım edeceğini vaat ediyor. Ha bunu sayıyla siz gördüğünüzü zannediyorsanız e, yanılıyorsunuz. Yani durum o değil. Siz e, ikinci vahiy var mıdır yok mudur? Hala aynı yerde. E, yok biz var demiyoruz. E, yok gibi de davranmıyorsunuz. Hadis dersleri yapmak ne demek? Allah'ın kitabını insanlar anladılar. Anlattığınız herkes amel ediyor. Fayda veriyor. İzliyorsunuz. Aradan süre geçiyor. Ya keşke ders vermeseydiniz. Adamlar daha kötü durumdalar şu an.
Ahmet Kalkan'ın <clears throat> mirasını sürdüreceğini söylüyor bu arkadaşlar. Ahmet Kalkan da aslında mirasını başkasına devretmiş. Devrettiği kişiden ayrılmışlar. Nasıl olacak bu miras?
Ee,
Miras kavgası mı var?
ya öyle deniyor ama muhtemelen kitaplarını alıp ders yapacaklardır. Ama ben buradan iddia ediyorum. Ee, bu hal üzere ölmüştür. Nebi Resul kavramını anlamamıştır. Ee, böyle deyince sanki eleştirilemez birinden bahsediyoruz. Ahmet Kalkan da insandı. Hata yapardı. İyi şeyleri fazlaydı. Biz de çok severdik. Hatalarıyla birlikte sevdik. Ee, Nebi Resul anlaşılmamış. Allah ve onun Resulünü zaten anlamak mümkün değil. Ee, yani zor bu işler. Öyle e, miras derken siz hatalarını da alıyorsanız İmam Şafii ile ilgili bir çalışma yaptık. Çok ciddi bir çalışmaydı. O videoyu izlesinler. Oraya İmam Şafii değil Ahmet Kalkan'ı koyun. Yani insanlar ne yaptıklarının farkında değiller.
Ben de yıllarca hatırlarsanız beraber dersler de yaptık, akaid dersleri. O dönemlerde Kur'an ve sünnet e, ifadesi pek geçmiyordu. Kur'an ve sahih sünnet denilirdi.
İşte Kur'an ve sahih hadisler denilirdi. Bir evrilme e, yaşandı ve şimdi e, sünnet e, ikinci bir kaynak gibi gösterilmeye başlandı. Bütün bütün videolarda ve e, konuşmalarında bunu özellikle vurgulu, vurgulamaya başladılar.
Ya e, şimdi adam dini anlamamış ki. Yani şimdi böyle deyince de ya diyor bunlar kurtarılmış ya. Ya <laughs> kitabı okusanıza. E biz de okuyoruz. Abi kimin anlayıp kimin anlamayacağını da bahsediyor Allah. Ya Bakara suresi en uzun suredir, iki yüz seksen altı ayet. Detaylıca anlatıyor. Sen hala Taliban'a sevgiler gönderiyorsun. İçinde DAEŞ özlemi var. IŞİD'e bir şey demiyorsun. Bunların İslam'la bir bağı var mı? Bunların İslam'la bağı yoksa senin bağın nasıl oluyor? Bunu seviyorsun. Yani bunlar oturulup konuşulamıyor. Yani diyor ki işte ümmet olamıyoruz. Ya ümmet nasıl olacaksın? Sen bütün tayfayı oradan toplamışsın zaten. Bir de bakalım DAEŞ, Taliban, IŞİD, İslam'la bir bağı yoktur. Yaramaz çocuğu bile değil bunlar ümmetin. Ümmetle bağları yok.
Ehli Kur'an Hakan olarak <clears throat> e, Ahmet Kalkan'ın e, mirasını devam ettirmeye çalışanlara tavsiyeleriniz neler?
Valla e, kitaplarını okuyun. Biz okuduk, beraber de okuduk. Kavram Tefsiri diye on ciltlik kitabı vardır. Hepsini okuduk, akaid dersleri yaptık. Gelin burada İslam'a uygun olmayan bir şey varsa onları çalışalım. Yok diyor adam. Niye? Ahmet Kalkan'ın kitapları vahiy mi? O insan değil mi? Hata yapmamış mıdır? İyi şeyler yapmamış mıdır? Bunu böyle algılamazsanız e, gelen her Resulü Allah gibi kabul edersiniz. İsa'ya Yahudilerin yaptığı, Musa'ya şey Musa'ya Yahudilerin, e, İsa'ya Hristiyanların yaptığını bugün Müslümanlar Muhammed Aleyhisselam'a yapıyor. E, izinden gidenler ya da e, mirasına sahip çıkacak olanlar Ahmet Kalkan'a da aynı şeyi yapmayın. Gerek yok ki. Yeteri kadar tartışıldı bu konular aslında ama e, demek ki hidayet böyle bir şey. Ama herkes kendini hidayette zannediyor. E, biz uyarmaya devam edeceğiz.
Eyvallah. Son sözleriniz, notlarınızdan sözleriniz varsa.
Valla insanlar e, böyle dernekçilik, cemaatçilik oyunundan vazgeçmeleri gerekiyor. Yani bu örnek hep ağır örnekler veriyorsun deniyor. Ya bugün kahvede okey'e giden adam neyse derneklerde derse giden adamlar neredeyse aynı konuma geldiler.
Adam dersi dinliyor, hiç fayda vermiyor. Ya bu ders dinlemek için mi gidiliyor? Yani amel etmek için gidilmiyor mu? Adam da oyun oynamaya gidiyor. Sen de oyun oynamaya gidiyorsun. Ben yarın Allah'ın huzurunda ya Rabbim ben hep derneklerde derslere gittim deyip kurtulacağına mı inanıyorsun? Ya böyle bir inanç var. Kurtulmuşluk sendromu bu. Adam oraya gidince, oraya para verince kurtulduğunu zannediyor. E tasavvufçu da Cübbeli Ahmet'e veriyor. O da onu doğru kabul ediyor. Ya bu doğru dediğiniz şeyleri Kur'an'la sorgulayalım dediğin zaman biz sorgulamıyor muyuz? E abi o zaman konuşacak bir şey yok. Maalesef durum bu. Biz uyarmaya devam edeceğiz. Ee, onlar da uyarılmaya devam edecekler muhtemelen.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür